Merhaba define tutkunları ve tarih meraklıları. Anadolu'nun en asil ve zor çözülen işaretlerinden biri olan kılıç işaretini hiç duydunuz mu? Bir kayanın üzerinde gördüğünüz kılıç sadece bir süs değildir. O, bir rütbenin, bir savaşın ve çoğu zaman büyük bir hazinenin habercisidir. Definecilikte kılıç, genellikle yüksek rütbeli bir komutanın veya kahraman bir savaşçının mezarını simgeler. Ancak her kılıç aynı anlama gelmez. Tek bir kılıç genellikle yön ve mesafe verirken, çapraz kılıçlar bir savaşın yaşandığına işaret edebilir. Eğer kılıç kınındaysa hazinenin kapalı bir alanda, yani bir mağara veya mahzende olduğunu fısıldar. Peki bu işareti nasıl çözeriz? Kılıcın ucu en önemli detaydır, genellikle hedefi gösterir. Kılıcın boyunu ölçmek de önemlidir. Her santim bir adımı veya arşını temsil edebilir. Unutmayın, bu tür yerler genellikle tuzaklı ve derindir. Bu yüzden izinsiz kazı yapmaktan kaçının ve tarihi dokuya zarar vermeyin. Sizin karşılaştığınız ilginç işaretler var mı? Yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda hangi işareti inceleyelim? Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.